Clash ZJ kanalındasınız. Ben Ali. Bugün yine 0 kilometre bir videoda daha karşınızdayım. Köy incelemeleri ve taktik serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bu video ile birlikte serimiz 20 oluyor arkadaşlar. Hemen köy incelemelerine geçmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar köy inceleme isteklerini bir önceki paylaşmış olduğum köy inceleme videosunun altından alıyorum diyorum. Evet, İbilik Oksan yazmış. İbilik Oksan. O da güzel. <laughs> Abi inceler misin demiş. Tabii ki de dipnot düşmüş. Duvarları belediye binasının her şeyi bitince A'dan Z'ye hepsini yükseltiyorum demiş. Tamam, bunu da göz önüne bulunduracağım Oksan. Bakalım hemen.
Domates.
Bugün pazar arkadaşlar ve bu videoyu böyle yayıla yayıla yapabileceğimi düşündüğüm için bugün artık bir köy inceleme videosu gelsin dedim yani. <clears throat> Evet, arkadaşımız 122 seviye, 5 seviye bir klanda yardımcı lider kendisi. Tebrik ediyorum. Es Sefa nickinde 294 savaş yıldızına sahip ezik. Yani çok düşük yani. Savaşlara katıl biraz. Çok yerlerde bir savaş yıldızına sahip. Kristal Ligi'nden yukarıyı hiç düşünmemiş. Evet, kral kraliçen gayet iyi seviyede. Kraliçeyi bitirmişsin. Kral da bitmek üzere. Koruyucunda 4 seviyesi kalmış. Profilin güzel. Asker seviyelerin güzel. Büyü seviyelerin aynı şekilde. Bitmiş zaten bu köy ya. Evet, duvarları en son basıyorum demiştin. Ha, sanırım şu an sen duvarları bekliyorsun. Sefa. <clears throat> Evet, bayağı bir duvarım var. Sonrasında okçu kulelerinin daha birer seviyesi var. Hava savunmaların duruyor. Ama helal olsun yani. Herkes köyü bitirir. Heroları, duvarları kalır. Sen heroları bitirmişsin baya baya. Duvarların kalmış. Savunmaların falan duruyor yani. Bayağı bir eksiğim var daha. Evet, hava savunmalarından bence yükseltmelerine devam et. XI'larını hemen bitirmişsin. Cehennem kulelerini bitirmişsin. Tebrik ediyorum kardeşim. Sonrasında dediğim gibi hava savunmaları, okçu kulelerinden devam edebilirsin. Başarıların devamını diliyorum. Daha güzel bir düzen alabilirsin kardeşim kendine. Hani bu düzen gerçekten mantıksız bence. Daha iyi bir düzen alabilirsin. Bir ganimet düzen alabilirsin. Zaten ganimetle bol bol işin var. Başarılarının devamı diliyorum Saffa. Böyle güzel düzenler paylaşacağım ya. Yani belki işinize yarayabileceğini düşünüyorum yani. Evet arkadaşlar, bir sonraki arkadaşımıza geçiyoruz. Saffa, başarılar diliyorum.
Mert Değirmenci istek göndermiş. Kurtarma şansımız var mıdır? O kadar mı yani? Şimdiden teşekkürler hocam. O kadar yani.
Domates.
<clears throat>
Domates. Ağam biraz bağırsana, sesini kimse duymuyor. Yahu ayıp.
Evet. 45 seviye <laughs> bir belediye binası 9. Bir seviye bir klanda yardımcı lider, helal olsun. Yardımcı adalet. Hay. Adalete çok ihtiyacımız var arkadaşlar bugünlerde. 13-14 seviye kral kraliçe şansın var. Kral kraliçe bir umut oldu şu an senin için. Bir umut ışığı oldu kardeşim. Yani bu yüzden köyünü kurtarman için bir şansın var. Evet, ejderin de 4 seviye. Hala bir şansın daha var şu an. Şansın artıyor gittikçe. Evet, ziyaret edelim bakalım. <clears throat> Mert Değirmenci <clears throat> yok yani çok böyle şey durumda değil.
Domates.
Çok ezik durumda gerçekten. <laughs> 5. seviye inşaatçıyı da al kardeşim. Bu köyün kurtarılmaz diye bir durumu yok yani. Ondan sonra yükseltmelerine devam et. Sıkıntı problem değil yani. Olur bu köy. Adam olur. Ama yani zor. İşin zor. Kolay gelsin Mert. Başarılar kardeşim. Evet, hemen geçiyoruz bir diğer arkadaşımıza. Alperen Komik Anlar istek göndermiş. Kral BB11 hero'larım biraz düşük, büyük koruyucu 10 level yapmaya çalışacağım. Sonra 20 seviliyorsun. Eyvallah kardeşim, sizler de seviliyorsunuz. Bakalım hemen.
Domates.
Arkadaşlar istekler çok fazla olmadığı için böyle herkese video içerisinde yer vermeye çalışıyorum. İstekler çok fazla olsa bilmiyorum nasıl olurdu. Arayalım bakalım. 100 seviye Polat. Hala söyleyemedim ya. Polat Alemdar. 12 seviye bir klanda arkadaşımız Savaş Yıldız'ın gerçekten yerlerde. Hani kupa kasmanıza falan bir şey demiyorum arkadaşlar ama savaşlara kesinlikle katılın yani. Bu oyunu oynuyorsanız savaşlara önem verin biraz ya. 98 seviye Savaş Yıldızı gerçekten rezil. Kral Kraliçen <clears throat> iyi seviyedeler. Koruyucun da aynı şekilde kötü değil ama yükseltmelerine tabii ki aynı şekilde devam et. Büyülerin iyi, iyi yani. Askerlerin de aynı şekilde. Okçuna da bir seviye atlat. Belki de şu an okçunu yükseltiyorsundur. Ziyaret edelim bakalım arkadaşımızı. Sen elektroyu falan daha açmamışsın. Yeni geçtin galiba. Yo, yeni geçmemişsin. Elektronu falan 11'de açılmıyor mu? Açılıyor ya. 11'de açılıyor elektro. Elektronun falan aç. Polat Alemdar.
Yani onun dışında köy düzenin güzel. Yükseltmelerini devam et. Duvarların falan kalmış herhalde diyeceğim de dengesiz bir yükseltme yapıyorsun şu an. Bence okçu kulelerinden aynı şekilde devam et. Hava savunmaların bitmiş mi şu an anlayamadım ya. Yani bir seviye daha mı istiyordu acaba? Dur gidip bakıp geleceğim belediye binası 11 köyüme. Evet, güzel bir köyüm var kardeşim. Başarılar diliyorum. Yani bir tane kışlanı aç. Bırak diyeceğim de hepsini mi açıyorsun şu an kışlaların? Hepsini açmana gerek yok. Bir tane kışlayı aç bırak bence. Onun dışında yani bu tür şeyler arkadaşlar sonlara bırakabilirsiniz. Öncelik herolar. Hiçbir heronun yatıyor mu şu an? Hayır. Aynen hepsi şu an avare bir şekilde geziyor. Öncelik herolara verin. Sonrasında hava ve karayı vuran savunmalarınıza verin yükseltmeleri. Hani bu tür şeyleri yani bir tanesini açmışsın zaten. Diğerinde de bekletebilirsin. Yani acelesi yok aslında. Başarılar diliyorum Polat. Güzel köyün var. Yani kral kraliçeye biraz daha önem ver. Klan savaşlarına biraz daha önem ver. Geçelim hemen bir diğer arkadaşımıza. Eymos'ta göndermiş. Yeni köy binası 7 geçtim. Bakalım hemen Eymo.
Domates.
Ah.
Ben de domates.
Domatesçi.
Bu arada arkadaşlar gerçekten acayip bir sıcak var. Bir pazar sabahı demeyelim artık, siz de görüyorsunuz. Saat 1 olmuş. Eymo'nun köyüne bakalım hemen. Belediye binası 7 ise şu an bir de fullse süperdir o. 41 seviye 9 savaş yıldızına sahip. Hiçbir klanın yok. Bence hemen bir klana katıl kardeşim. Evet, yeni geçmişsin. Kralını almışsın hemen. Ejderini hemen 2 yap. Hemen ejderini 2 yap. Yıldırımını 4 yapmışsın. Çok iyi, çok güzel. Yani fullemeden, köyünde her şey bitmeden sakın belediye binası basma Eymo. <clears throat> Ziyaret edelim arkadaşımızın köyünü. Duvarlarını hemen bitirmişsin. Sen yeni gelen duvarları almadın mı yoksa bu kadar az mıydı belediye binası 7'de duvarlar? Onu anlamadım şu an. Galiba bu kadardı ya. Ya şu an böyle belediye binası altı duvarlarını hemen fullemişsin. Yeni gelen duvarları almamışsın gibi fark ettim de. Neyse almışsın ya. O kadar duvar oluyordu zaten. Ne kadar duvar olabilir ki belediye binası 7'de. Dediğim gibi arkadaşım. Önce bir klana git. Bir klana katıl. Güzel bir klana git. Sonra kraliçenin kraliçe var mı abi burada ya? <laughs> Siz gördünüz mü? Kralını yükseltmeye devam et. Savunmalarını yükseltmeye devam et. Dediğim gibi bu hesabı fulle yani. Max'la her şeyini bitir. Uzun zamandır köye girmiyor musun diyeceğim.
De yani galiba şunları bekletiyorsun ki ondan taşları falan beklettiğin için kaldırmadığını düşünüyorum. Eğer böyle bir hesabınız varsa arkadaşlar kesinlikle taşlarınızı falan kaldırmayın. Sonra da zaten kürek falan bir şeyler geliyor. Onlarla şöyle kenarlara alırsınız. Böyle şık bir şeyler oluyor yani. Başarılar Eymo. Güzel hesabın. <clears throat> Devam. Daha çok yolun var. Geçiyoruz hemen bir diğer arkadaşımızın hesabına. Cihan sağlam istek göndermiş. Ne kadar sürer sence köyümü fullemem demiş. Bakalım. Bak bu konuda çok iyiyim arkadaşlar yani. Şu dediğim miydi o tarihe kadar sürer ha.
Domates. Domates.
Cihan 196 seviye. Türk var olsun. Var olsun tabi. ZJ klanında arkadaşımız. Vay bizim klandasın sen. 710 savaş yıldızına sahip. Bu hesaba göre düşük. Daha çok savaşlara katıl. 4790 kupaya kadar yükselmiş Cihan. Hero'ların iyi seviyedeler. 75. Kraliçem bitmiş. Sonrasında kralın fazla bir şeyler seviyesi kalmamış. İyi. Hero'ların iyi seviyede. Askerlerine baktığımda da askerlerinde de böyle çok geride bıraktığım bir şey yok. Kuşatma birimlerini hepsini maxlamışsın diyeceğim. Daha eksiklerin var. Evet. Daha eksiklerim var. Onları da yükseltmelerini yapabilirsin. Kuşatma birimleri arkadaşlar olabildiğince seviye atlatın. Çok ihtiyaç oluyor yani. Eğer karşı klanda üyelerinden temin edemiyorsanız kendinizde olması gerekiyor yani. <laughs> Takıldım. Evet, muazzam bir köyün var. Köyünün fullemen ne kadar sürer? Evet, bakalım. Okçu kulelerin falan belediye binası 12'den kalma zaten. Yani sen komple bu köyü bitireceğim dersen arkadaşlar yani şaka maka yani bir hesap adam böyle hani hesabını falan satıyor falan ya da geliyor işte hesabımı satmak istiyorum falan diyor. Belediye binası 11 bitirmiş işte atıyorum 100, 200, 300 öyle bir şeyler falan diyor. Yani ben diyorum hani bir emek falan veriyorsun oyuna ya o kadar basit bir şey mi ya? Belediye binası 11 olmak arkadaşlar nereden baksan bir iki sene sürer ya. Yani bir iki sene sürer yani bir max belediye binası 11 olmak oynayarak. Yani para falan yatırmadan. Buradan da baktığım zaman <clears throat> Cihan senin köyü fullemen şöyle her şeyi bitirip de geçeceğim dersen eğer Rahat bir sene sürer diyeceğim neredeyse ya. Bir 9-10 ay sürer. Çünkü bir sürü duvarların var hala. Bütün savunmaların duruyor. Bir 9 veya 10 ay falan sürer. Her şeyi bitirip geçmek istersen. Karaksir depon dolu. Kralın ne geziyor? Karaksir depon dolu. Kraliyet şampiyonu niye geziyor? Bunları yükseltmelere devam et. Geride bırakma. Hani tamam, inşaatçıların dolu. Hepsini çalıştırmışsın. 6. inşaatçıyı da getirmişsin ama bence Karaksir deposunu o şekilde bırakma. Gayet iyi ilerliyorsun. Başarılar diliyorum kardeşim. 9 veya da 10 ay sonra bitirince abi işte 5 ayda bitirdim gördüm falan. Bu da kapak olsun falan. Kolay gelsin. Evet. Bayram Bayraktar. Abi Valkür saldırısı yapıyorum, orduma bakar mısın? Bakayım. <clears throat> Valküre.
Domates. Domates.
<clears throat> 75 seviye arkadaşımız, 6 seviye bir klanda kendisi. 13 savaş yıldızına sahip. Hep diyoruz, hep söylüyoruz. 17-18 seviye kral, kraliçe. Okçu barbarın çok yerlerde. Okçu barbarını yükselt. Yani 6 oluyor. Ben devini de yükselt. Ganimet kasarken falan kesinlikle ihtiyaç oluyor. İyi profilin eksiklerim var tabii ama dediğim gibi fena değil. Ziyaret edelim bakalım. Evet, bitmiş bir köy neredeyse. Kral Diçen yükseliyor. Tebrik ediyorum. Kralını da yükseltebilirsin yani. Yükseltmelere devam edebilirsin. Bu arada tabii ki de Valkür saldırısı yapabilirsin. Zaten ganimet falan da gitmiyor. Karaksir'e ihtiyacın var ama zaten dediğim gibi ganimet, karaksir veya iksir gitmiyor artık ordulara bildiğimiz üzere güncellemeden sonra. İyi, köy düzeni de muazzam. <clears throat> Bu neden kaldı burada sadece böyle, onu anlamadım. Gerçi havanın çok şeyi yok aslında ama yine de her şeyi bitirmişsin, onu da yükseltmelere devam edebilirsin diyeceğim ama tabii daha önceliklerim var. Hava savunmalarım falan. Çok dengesiz yükseltmişsin ya babacan. Aynen. Yani burada 4 seviye büyücü kulesi var. Burada 7 seviye büyücü kulesi var yani. Bunların hepsini bir eşitle. Duvarları çok erken bitirmişsin. Sen çok fazla abanmışsın duvarlara. Ama güzel bir köyün var. Toparlanabilir. Çok da zaman almayacak bir şekilde. Başarılar diliyorum. Y, B, Ram, Aev. Bir Çin ya da Japon ya da Kore klanı arkadaşımız. Yardımcı lider kendisi.
15 seviye bir klanda efsane 5037 kupaya kadar yükselmiş. Savaş yıldızında belediye binası 12'ye göre gayet iyi kardeşim. 1129 savaş yıldızına sahipsin. Süper yani. Kral kraliçen uçuyor. Çok iyi seviyedeler. Kuşatma birimlerini hemen kaya balonuna kadar aç. Zaten sonrasını açamıyorsun belediye binası 12'de. Askerlerine baktığım zaman da güzel, iyi seviyedeler. Yani şunu yükselt, bu geride kalmış diyebileceğim bir durum yok. Hero'larında eşit ilerletiyorsun. Bu da iyi bir şey. <clears throat> Ziyaret edelim bakalım. Köy düzenin muazzam. Titan ligindesin. Titan 2 ligindesin. İnşaatçıların çalışıyor. Aktif bir oyuncusun. <clears throat> Okçu kraliçen yatıyor. Helal olsun. Kral yatmıyor. Yatsın o da ama yani. Evet, dengesiz bir yükseltme daha yapıyorsun arkadaşlar. Böyle yapmayın. Şurada 1 2 seviye cehennem kulesi dururken sen tut 5 seviye cehennem kulesini yükselt. Tamam, senin de bir bildiğin vardır diyorum babacan. Başarılar diyorum, diliyorum. Kolay gelsin. Ama dediğim gibi dengeli yükseltmeler yaparsan senin için daha iyi olur. Belediye binasını hemen 5'e vur. Bak bu da çok büyük bir artı olacaktır senin için Behram. Başarılar. Geçiyoruz hemen bir diğer arkadaşımızın köyüne. Mitra istek göndermiş. Bakalım hemen. Bak hemen. Ne yüzü abi? 100 mü kaldı? 221 seviye arkadaşımız. Eren arkadaşımız Ateş klanında kendisi 16 seviye. 1216 savaş yıldızına sahip. 5115 kupaya kadar yükselmiş, helal olsun. Belediye binası 14 kendisi, herolar bitmiş. Ben şuna daha çok önem veriyorum. Eren yani kraliçeyi canlandırıyor ya arkadan. Ben ona daha çok önem veriyorum ve sen ayrıca geride bırakmışsın. Onu da diğerleriyle eşitleyebilirsin aslında. Eşit bir şekilde yükseltebilirsin. Onun dışında profilin için söylenebilecek fazla bir şey yok. Zaten belli yorumlara sadece ID'ni göndermen. Artist. Çok iyi ya. Güzel, hesabın iyi. Evet, ziyaret ediyoruz Eren arkadaşımızın. Artık abimiz mi? Köyünü. Muazzam bir köy. Evet. Yeni duvarlara daha geçmemişsin. Ya şöyle bir şey var. Yeni mi geçtin belediye binası 14'e diyeceğim de herolar bitmiş. Hiç duvarlara başlamamışsın. Galiba hep savunmalardan ilerliyorsun. Güzel bir hesabım var. <clears throat> Çok da acelesi yok yani. Zaten her şeyi bitirip geçtiğin için duvarlarında şu an yeni duvarlarında bir acelesi yok ama çok zaman alıyor. Manyak zaman alıyor. Diyeyim sana. Başarılar diliyorum Eren. Muazzam bir hesabın var. İnşaatçıları maxlıyorsun. Çok iyi. Artı savunma oluşturuyorsun. İyi bir şey. Pek fazla söylenemeyecek bir şey yok yani. Başarılar. Böyle devam. Böyle devam. Geçiyoruz bir diğer arkadaşımızın köyüne. İyi köy 2. Atakan. Bakalım. <clears throat> 75 seviye arkadaşımız 116 savaş yıldızına sahip. İyi, fena değil. 20-21 kral kraliçe dengeli ilerliyor. Güzel. Profilin gayet iyi. Aynen. Yani bunu falan baltacıyı falan kullanmıyorsun. Tabii laftasını kullanmıyorsan geride bırakabilirsin. Hani onu yükselt bunu yükselt değil. Kullanmıyorsan bırak geride yani. Acelesi yok. Kral kraliçeni maxladıktan sonra yükseltebilirsin onları da. Ziyaret edelim bakalım Atakan'ın köyünü. Dandik bir köy düzeni var Atakan'ın. Daha iyi bir düzen alabilirsin kendine. Onun dışında köyün iyi, kurtarılır, güzel. İksir deponu hemen yükselt. Kara iksir deponu maxla. Sonrasında savunmalar <clears throat> bitmiş sanırım. Aynen. Duvarların kalmış. Kral kraliçen kalmış. Toplayıcılar kalmış. Başarılar kardeşim. İyi ilerliyorsun. Hemen kendine daha iyi bir düzen alabilirsin. Ziyaret ediyoruz bir diğer arkadaşımızın hesabını. Atakan bir tane köy alabiliyoruz. Behram bir tane hesap alabiliyoruz. Evet arkadaşlar. Bir sonraki köy inceleme videosunda görüşmek üzere. Bir köy inceleme videosunun daha sonuna geldik. <clears throat> Evet arkadaşlar, video içerisinde böyle dilimin sürçtüğü, takıldığım yerler falan olmuştur illaki. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.